Fight herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock oynayacağız. Tat. Önce odamızı arkadaşlar bekleyebilir misiniz? Tekrardan geldik arkadaşlar. Şimdi kıralım. Hı. Birazcık elması var arkadaşlar bir tane. Yeni bir tane odamız oldu bakalım. Gidebilecek miyiz? Ben altındaki tatlıları kırıp onun yakınına gelmemiz gerekiyor. Bakalım yakınına gelince ne olacak? Boş mu? Arkadaşlar bu arada yanımda annem var. Annemle çıkıyoruz bu biliyor. Anne bu arada annem yeni uyandı. Çünkü birazcık yorul. Şöyle koyalım, koyabilir miyiz? Evet. Altındakini kırarsam. Arkadaşlar ne çıkacak mı? Ne çıkacağını? Arkadaşlar bu ne? Resmen cennet çıktı lan. Haydi. Pantolon var mı? Heh, pantolon. Bunu giyelim. Bu arada hiç yüzümü göstermiyormuşum. Arkadaşlar öyle diyorum. Arkadaşlar 10 milyon abone gelsin yüzümü göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Orada seviyeler de vardı. 64, 64 diye. Of, bayağı güçlüyüm. Şimdi ben buradan ineceğim. Şuradan. Abi o karışıklık ne? Ben buradan inmem ki. Abicim burası çok karışık. Ben niye buradan ineyim ki ya? Birazcık atmak lazım. Katman kaya gelmeyecek değil mi? Aslında şuradaki suya atlayabilirim. Var. Tamam. Var ama dikkatli atmam gerekiyor yoksa ölerim. Böyle gündüz yapalım. Çünkü geç. Arkadaşlar şuraya atlamayı ya bakalım atlayabilir miyim dedim, atladım. Öyle iyi çıktı. Bakalım ne olacak en altta. Bu ne ya?
Tuzak mı lan burası? Evet tuzakmış. Hocam arkadaşlar evet aldım. Tamam çok sağ olun. Evet. Çok akıllıyım. Çok akıllıyım. Benden akıl yok tabii ya. Aa! Tamam. Canavar değilmiş. Cesedi oyma balta varmış. Şuralara gitmem gerekiyor. Burasını yapmam gerekiyor hemen. Ben de 2 saat şurası için uğraşıyorum arkadaşlar. Şurasını yaparsam bitecek ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı bildirimleri açın. Az kalsın ölecektim gerçekten. Az kalsın yemin ediyorum az kalsın. Çektim. Bir de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı değil mi? Öyle şimdi bir şeymiş. Lan hayır hayır. Ölüyorum. Hayır. Hayır çık çık çık. Öleceğim öleceğim. Çık. Heh. Tamam çok üşüyorum. Heh. Hayır. Tamam. Hadi çık lan çıkalım. Acaba ne için oldu? 20 kartuş var benim elimde. 2 tane de oyma balkabağı var. Kareniyi yaptık. Ben öldürdüm. Hayır burada kaldım. Şimdi kırıp çıkabilirim herhalde. Ben bunları kırdım çıktım. Dövüşük işte var mı? Sen tilki. Wow, burası neresi? Aa karenindeki şey biliyorum burayı. Burayı ben yapacaktım. Burası benim yerimde. Ben buradan camlardan gidecektim. Kırayım şu ışık var. Kırayım şunları. Ben buradan gidecektim. Ben buradan gidip ben buradan gidecektim çünkü. Açalım. Işığı aldık. Evet aldık. Çok hazır. Tamam.
Ana saat 12 5 geçiyor hadi. Geç kaldım.
Nereye geç kaldın?
İşe.
İşe derken?
Şişe değil lan işe.
İşe derken işe. İki tane.
Çalışmıyor mu oğlum ben para kazanmak için?
Evet çalışıyorsun.
Çalışıyorsun tamam biliyoruz çalışıyorsun da. Ne?
Bana bir faydası yok mu diyorsun?
Hayır faydası var da. Şeyinle alaka var işte.
Çalış para kazanmak için gidiyorum öllere.
Ölülere mi?
Oralara gidiyorum.
Ölüler ne lan?
Öller.
Bir çeşit hayvanmış.
Bir çeşit hayvan. <laughs>
Çok, hayvan olsaydı çok korku olmaz mıydı? Şurayı da kapatacağım. Hadi dostum hadi. Dur, altına kırıp kum alacağım. Hadi ya. Şuraya koy. Hemen kumumuzu alalım önce. Katman. Evet portalından sonra katman kayası mı geliyordu? İyi ki yere atlamış. Arkadaşlar bu arada anneme şakalı daha fazla oyun, daha fazla şaka videosu ya da video yaparken şaka çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun.
Beğenmeyi de unutmayın.
Ama şu like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Bir şu abone tuşunu da yakmayı unutmayın. Yani fırında mı yakacaksınız? Hayır, işte öyle yakın ya. Ben öyle istiyorum. Yakın siz, tamam mı? Eğer yakmazsanız ben sizi döverim. <laughs> Bu arada zil tuşunu da doldurmayı unutmayın. Bu arada bir şey diyebilir miyim? Hiç yüzüm göstermiyormuşum. Ben arkadaşlar 10 milyon abone gelse yüzümü göstereceğim. Ama 10 milyon. Yanlış duymadınız. 10 milyon. Koyalım. Buraya da tatlı koyalım. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Sıkışıyorum. Burada kal. Hadi kır. Kır. Ha, çok güzel. Hava alıyorum. Ay!